Evet. Jantlar sökülüyor. Lastiğinden ayrılacak. Hurdalıktan emanet jant aldık. Bunlar takılacak. Jantlar kumlanıp boyanasıya kadar. Malzemelerimiz kumlandı. Şunu indireyim. Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz üzere pandemiden dolayı Renault'a bir ara vermiştik. Ufak tefek yapılacak işleri kalmıştı. Şimdi Osman abi telefon açtı. Oraya götüreceğim. Tamamen alt düzenini yapacağız ve boyayacağız. Pandemiden dolayı Renault'a ara verdik. Şimdi o işlemlere başlayacağız. Gelin önce bir Renault'u inzivaya çekildiği yerden bir çıkartalım. Sonra sanayiye gidelim. Görüşürüz. Geldik. Ve araçlarımız burada. Murat'ımız da burada. Aracımız. Murat burada. Kırmızı full orijinal Lada'mız burada. Renault'umuz da burada. Şimdi açayım güzelce. Önce bu ısınsın, kendine gelsin. Sonra yola çıkalım. Biraz tozlu, kirli. Ön üç parça değişecek arkadaşlar. Orijinali geldi Almanya'dan gönderdi. Ayna zaten bildiğiniz gibi Almanya'dan geldi. Şunu da oradan buldu sağ olsun. Bulamadık biz buralarda. İçinde malzemeleri var. Ön düzen malzemeler Osman abinin orada. Şimdi Lada'dan alacağım bazı malzemeler var. Bunları alalım. Sonra direkt çıkalım yola.
Haydi bismillah. Bir şey unuttuk mu? Yok. Telefonumuz, çantamız. Ön taraf söküldü. Şöyle. Zaten bunlar sıfır. İşte buradaki bazı malzemeleri boyayacağız. Değişen malzemeleri değiştikten sonra sonra diğer ön muhafazayı takacağız. Osman abinin oraya geldik. Osman abi yerine geçti. Safa da geldi. Akşam mesaisi uzun olacak.
Yap lan.
Üst rotiller orijinal miymiş abi?
Orijinal. İlk defa değişecek.
Nasip sanaymış Osman abi.
Orijinal olmasa yapmazdık zaten ya.
<laughs> Evet.
Orijinal olmayan arabayla ne işimiz var abi?
Video çekiyorum. Sökülen malzemelerimiz güzelce boyanıyor. Sonra montajı yapılacak. Daha önü bitirmedik. Saatimiz kaç? Saat sekiz. Sıra bu tarafta. Yorulduk. Daha ön bitmedi. Safa da içeride.
Renault'un kırk yıllık kiri elimde.
Aynen. Her türlü pislik var. Zifttir, bilmem nedir, çamurdur. A- altı aracın yıkanmasına rağmen
Yılların e, şeyi var. Kiri.
yılların kiri abi, aynı.
Yaşanmışlığı var ya.
Saat on iki buçuk.
Sadece ön tarafı tamamlayabildik.
Evet.
Detaylı temizlikte Renault yordu bizi. Sabah iş var. Renault'u şimdi götürüp koyacağız. Başka gün aynen devam edeceğiz. Akşam yapıyoruz bilerek arkadaşlar. Sanayi sakin olsun diye, hem pandemiden hem de yani aracı çok oynamasın diye. Oynamasınlar diye. Kapıları falan açıyorlar. O yüzden.
Sakin sakin, elimizin sakinliğinde.
Sakin de yapıyoruz ama biz de bitiyoruz yani.
Vallahi şu anda konuşacak takatimiz yok.
<laughs> Bitti benim şu anda.
Alnım falan yağ olmuş.
Vallahi mi?
Vallahi.
Ustalık ulaştı.
<laughs>
Hadi cümleten iyi geceler.
Hayırlı geceler.
Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar. Selçuk abinin oraya geldik. Renault'un kalan işlerini yapmaya. Amerikanların yanında bir Fransız. Arkada da bir Rus var. Şöyle göstereyim. Kemal arkadaşımızın aracı. Yeni almış. Güzel bir araç. Ufak tefek dokunuşlar buna da yapacağız. Kemal de burada. Bir haftadır aracımız otopark haricinde dışarıda olduğu için bugün de biraz yağmur gördü maalesef. Biraz battı. Şimdi hava filtresi montajını yapacağız. Şu su, su şişesini orijinalini buldum. Temizledim. Güzelce ayarladım. İşte arka düzen kaldı. Arka amortisörler değişecek. Arka amortisörlerin değişmesinin ardından işte şuraya orijinal boya kodu yazısı yazılacak. Etiketler yazılacak. İşte kapı çekecekleri takılacak. Onların orijinallerini bulmam lazım. Çünkü takarken kırılıyor. Orta konsol montajı yapılacak ve işlemler tamamlanacak. Güzelce temizleyip sahibine teslim edeceğiz inşallah. Şu mendebur laşkalaştığı için vites kolu
Ver oğlum şunu yayını az gerelim. Yan keski ver.
şöyle göstereyim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Sırf detay. Arka tarafı yapacağız.
Hani
Boyanacak arka taraf. Abi bu renk oluyormuş ya. O yüzden.
yan keski verin.
Ya bir de var ya, ne oluyor biliyor musun? Boya boyayla bu tepkimeye giriyor. Çatlatıyor bu. Bu emek kodu çatlatıyor boya.
Anlamıyorum.
Vallahi benim arabayı hafif hafif çatlatmış.
Ön pot değil lan bu, pütür bu.
Ya Tereson işte bu pütürü hafif çatlatıyor abi. Yumuşatıyor bunu yani.
Egzoz nerede var o ya?
Osman abi de ikinci gün.
He?
Komutanımız burada.
Ben dışarıdan bir fiyat aldım. Bin lira dediler. Takasıyla beraber.
Komplesine çok söylemişler.
Ucuza ona bir fiyat. Ben gidiyorum o zaman.
He?
Ben gidiyorum.
Golf dört.
Tamam.
İsmail abimiz burada. O da bir yüz yirmi dört topluyor. Onun da videosunu çekeceğiz inşallah.
Abi egzoz yaptırırız ya.
Yandım anam yandım.
Egzoz pahalı.
<laughs>
Golf dört yay var dedim ya. Golf dört. Ne yapayım?
Allah güle güle binmeyi nasip edecek inşallah abi.
Amin.
İki yay var sen. Bu arada bize işim var ya.
Ön basık mı?
Çatlık olarak.
Arkadaşlar aracın üstünden çıkan helezonlar bunlar. Orijinal helezonları hortumlarını değiştirmek için kestik. Ama hortumun içine giren su çıkamayınca böyle bir korozyona sebep olmuş. Zaten metal yorgunluğu da gözlemleniyor. Bakın. Yani şu kısım incelin, incelmiş mesela. Şurada kalın, buraya doğru inceliyor. Diğer yer gördüğünüz gibi yani tehlikeli olabilir. Buradan kırılabilir. Başka sıkıntılar olabilir. O yüzden helezonları da değiştiriyoruz. Helezonları sıfırladık. Güzelce yağladık. Hortumların içlerini iyice girsin diye, hem de korozyona bir daha da sebep olmasın diye. Bakalım takacağız şimdi, montajını yapacağız. Güzelce ayarlayacak Osman abi. Arkadaşlar sanayide elim yüzüm yağlı. Kaliteli video çekemiyoruz maalesef. Bir yandan çalışıyorum, bir yandan video çekmeye çalışıyorum. O yüzden bu araç toplarken videolarımız biraz kalitesiz olabilir. Kusura bakmayın. Yani bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Son zamanlarda biraz ihmal ettik kanalı, biliyoruz. İşlerden dolayı ve pandemiden dolayı izlenmelerimiz bayağı bir düştü. Tekrardan desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Bana on yedi lokma tabancayla.
On yedi lokma var.
Aynen. Orijinal boya kodunu yazdırıyoruz. Yine Ezer'de hem çekicimiz hem tabelacımız. <laughs> Şöyle ilk kata attım. Biraz dinlensin. Şimdi diğer katları da atacağım. Kurusun, tekrar yoklarım. Ona göre atılacaksa tekrar atarız. Şuradaki orijinal etiketini bulabilirsem, şuraya takılan onu bir bir de şurada orijinal bir etiket olması lazım. O ikisini alacağım bulabilirsek. Araç bayağı bir kirlendi, tozlandı. Tabii biz mum sprey sıktığımız için buralara mum sprey biraz toz topluyor. Yağlı bir şey olduğu için şu an yapış yapış mesela yine. Sudan koruyor aracı. Neyse kirlensin ya. Güzelce temizleyeceğiz zaten detaylı bir şekilde iç dış. Bakalım ayarlayacağız güzelce. İkinci kat. Evet, şöyle göstereyim. Bu iş tamamdır. Şu da, şunu da takacağız.
O da tamam abi. Getir abi onları yetersin.